Zavallı adam. Babandan bahsediyorum. İyi ki ölmüş. Senin gibi bir kızı olduğunu görse kahrından ölürdü adam. Şimdi hiç olmazsa görev başında şehit düşmüş gururlu bir polis. Kızının kursağına tek haram lokma sokmamakla övünen dürüst, namuslu bir polis. Bir de kızına bak. Ne derler bilirsin. Evlat dediğin vezir de eder, rezil de eder.
Bak. Ben gelene kadar bu seni oyalar.
Hediye!
Evet.
Ama sen beni tuvalete götürür müsün abla?
İşte bu kadar. Limonumu keseceğim. Maydanozum tamam. Mis gibi. Şuna da biraz koyarım. Perşeşim ne oldu perşeşim? Perşeşime. Oh maşallah. Olmuş. Oh ellerime sağlık vallahi. Maşallah elime. Neredesin sen? Neredesin?
Millete haber ver dedin ya anne.
Zaten bir iş söyle arkandan ağla. Hadi çabuk, milletin midesi birbirine yapıştı. Hadi. Saat kaç oldu? Allah Allah.
Tamam anneciğim, tamam.
Tamam tamam. Hiçbir şey tamam da her şey yarım, her şey eksik. Ay kızım niye onu götürdün? Bardağı çanağı götürsen Allah Allah. Çabuk çabuk çabuk.
Buyurun.
Demek bu odayı sana verdiler.
Evet.
Benim hakkımda ne biliyorsun?
Kartal'ın, Balkan Bey'in ve Ceyda'nın annesi olduğunuzu.
Başka?
Başka bir şey bilmiyorum.
Bense senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Bu akşam ailecek yemek yiyeceğiz. İyi bir misafirperver olarak bizler misafirlerimizi soframıza buyur ederiz. Ev sahipliğimizi gösteririz. Tabii misafirler de misafirliğini bildiği sürece. Seni de soframızda görmek istiyorum.
Bedenin Ceyda ile aynı gibi. Odasına gidip istediğin kıyafeti al ve giy.
Buna hiç gerek yok.
Var. Herkes hazır olmak üzeredir. Sanırım sana haber vermeyi unutmuşlar. Acele etsen iyi olur. Herhalde onca insanı sofrada bekletmek istemezsin, değil mi?
Bizler dostlarımızı uzakta tutarız zarar görmesinler diye. Düşmanlarımızı da yakında zarar vermesinler diye. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ağır ağır, yavaş yavaş tadını çıkarmak gerekir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.